Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iyi pizza taşaklı pizzanın yeni bölümüyle birlikteyiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serimizi oyunu bitirene kadar devam ettireceğiz nasipse. Gelin videoya yapayım, öncelikle başlayalım. Şunun sesini biraz kıssak, bu ne ya? Pizza adamları. Hayır. Gel. Yani sizin reklamınızı mı dinleyeceğiz burada? Merhaba za dostlar. Amına zahanı siktir git oğlum buradan. Ya siktir git. Bu bebeği kim çıkarıyor lan buraya? Amına kodum bebesi. Aha, Bulldog geldi. Bulldog köpeği değil mi lan bu? Soğan ve mantar pişiriyorsun, böyle bir kokuyor. Ne diyorsun oğlum? Böyle bir pişir işte ama pizzanın üstünde. Peynir, mantar, soğanlar, sos, bu kadar. Ve videodan önce de arkadaşlar ben biraz oynadım. Çünkü bölümü öyle videoda bitiremeyiz. Kaç saat sürer oyun. O yüzden şey yaptım. Birkaç malzeme aldım. Biraz bölüm ilerledim öyle. Mantar, soğan. Mantar, soğan. Anana ben koyam. Al ibne. Bu nasıl bir lezzet ağzına şimdi. Çöz biz. Vay geri zekalılar. Al şunu kes şöyle. Şunu da biraz küçültek. Bu nasıl kamera ya? Böyle kameranın içine düşeyim ha. Şöyle biraz küçültelim. Tamam, böyle daha iyi. Al bulldog. Ha, fena değil, fena değil. Aman ha. Hı. Peki yarım sucuk ve soğan, yarım zeytin peynirsiz olsun. Yarım sucuk ve soğan, yarı zeytinli. Tamam. Yarı sucuklu ve soğanlı istiyor. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bölüm bittikten sonra onu göstereyim. Zaten gözükür orada. Sucuk dedi değil mi lan bu? Yanlış yapmayak. Sucuk soğan aynen. Sucuk soğan ve ney? Zeytin. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar bu bölüm bitirelim. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Oyuna güncelleme geldi. Bazı Türkçe yazılar falan düzeldi. Düzeltmişler. Ve bazı şeylerin fiyatları değişmiş. Çok güzel olmuş. Bakın göstereceğim. Bazı yeni, bir sürü yeni karakter falan gelmiş. Ben birkaç tanesini gördüm. Çok güzel olmuşlar. Ali, Ali Tepe pizzacısı kim oğlum? O takkeli. Sadece so sadece ve sadece soğan mümkünse sadece. Tamam, mümkün. Soğan ekmek istiyor bu orospu çocuğu. Koyalım bayağı zaten ya. Sadece soğan istiyor. Başka bir şey istemiyor. Bu böyle pizza mı olur oğlum? Bu ne? Pizzaya hakaret mi ediyorsunuz siz?
Sinan'ın yarrak dilim pizzalarıyla bunu karşılaştıramazsınız. Bu arada pizzacımızın adı Yarrak Dilim Pizzaları. Hayatınıza renk katabilir. Gerçekten. Çok mutlu olursunuz yediğiniz zaman. Çok mutlu olursunuz. Çok seversiniz. İşte bu güzel bir pizza. Vay canına. Vay canına. İki pizza, ikisi de sucuklu ve soğanlı. Tamam dayıcım. Sucuklu soğanlı. Yeni metada bu mu ağzına tüküreyim? Sucuk ve soğan. Şöyle koy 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 koy. Koy. Bu sucuğun tipi de ne biçim, bu soğanın tipi de ne biçim böyle. Soğan dediğin halka olur. Bu ne oğlum? Çürümüş mü lan bu soğan? Çürümüş lan soğan. Ciddi çürümüş amınım. Ne yapak arkadaşlar? Şeyciye para ödeyemiyoruz. Bize bunu getiriyor. Soğancıya. Kamyondan şeyi getiriyor. Çürükleri arkadan bana kakalıyor ibne. Yardım edin ya. Bu videoya like atın da para kazanalım. Onu da şey yapalım. Soğancının parasını ödeyek bari. Soğancı da gelir birazdan. Kim olduğunu da size göstereceğim. Soğancı o. Al ya lan. Eh peki olur tamam. Ne olur lan? Ah kahretsin, birkaç lira eksik. Yine de bana bir pizza verir misin? Hayır. Denemeye değerdi. Siktir.
Nasıl sevdiğimi ay.
Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu, orospu çocuğu.
Burası barış, burası şey kurumu mu lan? Bu tip ne oğlum, balık gibi? Bir pizza istiyorum. Ama üstünde soğan sucuk olan. Hay canına. Oğlum bugün soğan sucuk günü mü? Amına koyarım hepinizi şimdi ha. İyi ki eşek eti satıyoruz ki sucuklarda zarar çıkmıyor. İnsanlar da anlamıyor tadından falan. Ya eşek eti bu kadar kaliteli işte. Bu kadar güzel bir et. Hala düğün devam ediyor, amına kodumun düğünü ya. Sizin evlendiğiniz günü sikeyim ben ya. Sıradan insanlar yemekleri damak tadını ayarlarına karışamadıklarını pek sevenlerine ne diyorsun oğlum? Benim de Türkçemi siktin. Oha, atırsızı geldi. Bak bak edebiyat yapıyor. Ben bunu okumaya zahmet edeceğime senin ananı siksem daha kolay olur orospu çocuğu. Neyse, bence ilginç soğanlı bir pizza lütfen dörde böl. Bak edebiyat yapacağına siktiri boktan bir soğanlı pizza için bu kadar konuşamazsın, tamam mı? sekiz dolar veriyorsun, bu kadar konuşamazsın. yirmi dolar veren adam bile o kadar konuşamaz. En az otuz dolar vereceksin, sonra de burada sabaha kadar konuş. Sabaha kadar konuş şerefsiz. Şu tiple bir de konuşuyorsun ya, gıcık oldum sana. Tek kaşını siktiğimin ibnesi. Bunların ben babasını sikeyim ya. Bunlar tam orospu çocuğu ya. Vallahi tam orospu çocuğu bunlar. Al şunu. Sen bir sanatçı sana emin ol.
Aha. Bakın arkadaşlar yeni bir karakter. Bu karakter yoktu. Ben yani görmedim hiç bu karakteri. İki peynirli pizza lütfen. Tamam, adama bak. Adam ne kadar güzel, al. Cennetten gelmiş. Hiçbir şey demedi. İki tane pizza dedi. Bana millet gibi derdini anlatmadı bak. Adam gibi adam işte. Gördünüz mü yani? Öbürü sekize böl dedi. Ben sekize bölmedim. <laughs> Siktirsin gitsin, onun kaşına o kadar pay. Sana da dörde bölüyorum, al. Bunu da böyle böleceğim. Kafama göre kardeş. Dükkan benim değil mi? Al ye. Kaybol. Bize karşı hiç şansı yok. Ne yapacaksın lan pizzaya? Bu sokakta geceleri çok te şeyler, lambalar, bayılırım. Evet ben de bayılırım. Değil mi? <laughs> Ha belki sana da alırım bir tane. Ben anana alırım bir tane. Hırsıza bak amına koyduğum. Dün bunu zopayla bir dövmüşüm var ya, amına koydum bunun. Özür diledi. Sonra pizza almaya geleceğim abi dedi. Alamadı ama. Şunları bak alalım, yoksa hırsız girer. Orospu çocuğuna bak, çok akıllı ya. Ben de fakirim ya. Almayacağım sanki. Hala yemeyi düşünüyor musunuz? Pizza tatlarını veriyor. Bu ne lan? Pizza hapı çıkartmışlar. Bu tip ne oğlum? Edgar. Edgard'ına koyduğum. İşler yolunda gidiyor, bu senin için. Uuu, adam elli lira getirdi, adam adam. Turplu pizza lütfen. Tamam. Turbun mor patlıcan olduğunu biliyorsunuz herhalde. Ama eşşoğlu eşek. Soğan mı? Ne diyor lan bu? Amına koydumun arabacıları. Arabamda ayı var. En iyisi bana bir soğanlı pizza. Turp derken soğan mı dedi lan bu orospu çocuğu yoksa? Oğlum soğana da turp demezsin lan. Senin ben kafanı sikerim ha. Ayı var diyor arabamda diyor. Soğanlı pizza diyor. Ayı ne yapacak soğanlı pizzayı? Amına kodumun çocuğu. Ayının bir kere senin arabanda ne işi var? Onu açıklaman lazım önce. Hadi ayı arabandaysa sen buraya nasıl geldin? Yürüyerek mi geldin yani? İt oğlu it. Kafamı dengeye soktun. Siktir git buradan. Niye harikulade? Ayı yiyecekmiş. Sana ne oluyor? Bol soğanlı bir pizza lütfen. Bir randevum var da. Çok güzel, dur. Sana var ya, yanındaki adam sana direkt aşık olacak. Direkt akşam yataktasınız. Direkt yataktasınız bak. Bak koy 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 koy. İyice koksun şerefsiz de. Koksun burada şerefsiz. Çocuk da onu bıraksın gitsin. Çocuk direkt kurtulsun ondan. Soğanlı istedi. Bizde randevuya da randevu özel pizzalarımız var. Direkt sizi yatağa attıracak pizzalarınız var. Direkt yani. Direkt.
Nasıl yaparsın bu kadar mükemmel bir pizza? Anne nasıl yaptıysam öyle yaparım. Ne için geldiğimi unutmuşum. Ah yarım sucuklu, ah yarım soğanlı, ah yarım pizza. Ne dedi bu orospu çocuğu? Yarı soğanlı, yarı sucuklu. Sucuklu mu? He. Dayım yarım istiyorsun da peki. Senin bir kolun yok galiba dayıcım. Nasıl istersin böyle bir pizza yani benden? Nasıl bir orospu çocukların içine düştük biz ya? Vallahi nasıl bir orospu çocukların içine düştük biz ya? Nasıl bir ibne bunlar ya? Bunlar kim köpek ya? Bunlar hayırdır ya. Siz hayırdır oğlum ya. Al siktir git lan buradan. Eğer bu pizza ateş üfleyen... Ne diyorsun la? Kaplumbağayı da sikerim, mantarı da sikerim. Kaybol lan buradan. Kaplumbağa felsefe yapma lan bana. Bu saçlar ne oğlum? Bu saçlarla pizza mı yenir? Bak yine geldi, yine felsefe yapıyorlar. Ben bunları sikerim ha. Neyse ben ilginç bir soğanlı pizza alabilir miyim? İlginç soğanlı pizza, vay canına. İlginçse istiyorsan daha ilginç de yapabiliriz yani. Sana kalmış. Çürümüş soğanlarımızla ne çok seviyorlar be. Çürümüş soğan amanı. Çok seviyorlar çürümüş soğanı şerefsizler. Buna da şerefsizlik var ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben de hayatımda gördüğüm en, en adi orospu çocuğuna benziyorsun. Bunu da istiyormuş. Bu nasıl bir boyunla? Tövbe estağfurullah. Düşman götüne böyle boyun mu olur?
Ben bizim avımıza koyayım.
Sadece sadece soğan mümkünse ekstra çıtır olsun. Millet buradan soğan ekmek almaya geliyor. Pizzacı değil e, şeyi zamanım. Sucuk ekmekçi zamanım. Böyle iş mi olur? İki kez pişir dedi. Bu boyun zaten o bu aa şimdi anladım. Bu pizzayı bak alacak böyle. Ağzından böyle aa diyor, hepsini kocaman sokacak. Girer çünkü o boynu gör, o boyuna girmez mi arkadaşlar? O boyuna öyle bir girer ki ben size buraya koyarım o boynu. Hep onu seyredelim şurada bak, şuraya koyacağım onu. Hep onu seyredelim. Seyredelim de psikolojimiz bozulsun. Yarım bölüyorum al. Bak sana iyilik yaptım. Kocaman tüm sokma diye ağzına. Karnım zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Senin karnından amına koyayım ben. Bakkal siktir git amına kodumun bakkalı. Ne işin var lan burada? Yine geldi orospu çocuğu. En leziz soğanlı ekstra. Ekstra olarak da sucuk ve sosis. Bak doktor, sucuk sosis pahalı, ödeyemezsen sonra götünü siktirtme. Bak sonra götümü sikti abiler deme. Vallahi ödeyemeyenlerin amına koyarız ha.
Bu arada arkadaşlar siz hangi tür pizzayı seversiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben pizza sevmem çünkü hayatımda hiç yemedim. Evet doğru. Diyoruz bakkala kesiyorduk en son. Al bakkal yalan. Güller kırmızı menekşeler mor, bu pizza açtı senden iyisi zor. Adam ya adam. Dostum gelecek için büyük planlarım var. Ne? Büyük planlarım var. Hala dostuz değil mi? Evet. Gönlünden ne koparsa. Al ye ya ye vallahi ye. Al sucuklu veriyorum sadece sana. Hem de bol sucuklu. Bak müşterilere vermiyorum böyle sucuklu. Ye ya, umurumda değil kardeşim. Bizde fakire daha üstünlük tanımak var. Zenginlere üstünlük tanımak yok. Fakirler zenginlerden her zaman daha üstündür. Kalp olarak. Al lan şunu. Bak çok iyi konuştum. Çıkışta amına kodum kaçma. Parayı alacağım senden. Aynen teşekkür ederim hadi. Hadi, hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İşte arkadaşlar size onu gösterecektim. Dur, kullanılan malzeme diyor aynen. Bu ne lan, on lira daha veriyor. Tamam. Bakın arkadaşlar yükseltmelere geliyorsunuz buradan. Bakın arkadaşlar bunlar artık elmasla satılıyor. Önceden üç yüz elli paraya satılıyordu. Şimdi bunları elmasla alabilirsiniz asistanlarınızı. Ve kullanabilirsiniz. Bence böyle daha kolay olmuş. Çünkü elmas kazanabileceğimiz bir sürü yer var. Binlerce elmas kazanabiliriz. Yani şimdi bunlar daha iyi olmuş bence. Dur üstte biber mi satılıyordu? Biber de alalım. Yani şurada. Biber de alalım. Tamam. Bu ne hocam? Bu ne lan? Haberlerde reklam çıkartıyorlar. İyice bozmuş hocam bunlar. İyice bozmuş. Bana dolma biberli pizza.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Hocam. Dünyanın, dünyada pizza yokken ben olan adama D B dersem ben bilmem mi? Dolma biberli pizza istiyorsun yavşak. Bura ne hocam, buradaki boşluk? Burada dolma biberin şekli ne kadar güzel baksanıza. Dolma biberin şekli bayağı hoşuma gitti. yüz lira verdik lan dolma bibere. Yuh. Bugün yüz liraya çıkartmam lazım hocam bakın. Batarım yoksa. Yoksa batarım. Dayanamam, batarım hocam. Güzel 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 güzel. Sen değilsin. Al. Olmamış, hayır. Hadi oğlum. O saça saçını sakalını sikerim senin ha. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Yes. Şimdi gel şimdi düdükleyeyim seni, patla amına kodumun gerizekalısı. Bak bunu patlatacak pizzayı hemen çizelim. Şöyle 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 şöyle.
Gördüğünüz gibi patlatacak bir pizza. Net patlatır. Ortadan da yarayım bununkini. İki taraftan ya, anladın mı? Şöyle yar yeter. Daha iyi olabilirdi, dert etme. Sen de daha iyi bir orospu olabilirdin ama çok pahalısın. Ölüm lan. Yarı sucuklu ve dolma biberli mantarlı da <gasps> her taraf daha geberiyorsun, siktir git buradan. Cidden gitti ya la.
Hiper kulenizin amına koyayım. Futbolcu Liber'in onun da avradını sikim. Kapat Şahin.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu bölümü bitireceğiz. Bu bir dahaki bölümde ikinci bölümden başlayacağız. Sonra üç, dört kaç bölüm varsa bitirip bu oyunu direkt bitirip gideceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.